The Walking Dead Dead City, geçen haftaki bölümde Dama'nın öldürülmesinden sonra asla eskisi gibi olmayacak. Hırvat ve Dama dövüştüler ve Hırvat Dama'yı yanarak ölmesi için mobilyalara sıkıştırdı. Dama kaçamayacak gibi görünüyordu ve bu durum altıncı bölümün başında Negan ve Hırvat'ın Dama'nın yanmış kalıntıları üzerinde durmasıyla doğrulandı. Bu Dama'nın ölümü için acımasız bir yoldu ve bence dizi bunu tam da olması gerektiği gibi ele aldı. Dama'nın dizide geçirdiği süre boyunca ne kadar acımasız olduğunu gördük. Sezonun başlarında Negan'ın keman çalan arkadaşını öldürmesi, gitmesi gerektiğini pekiştirdi ve şimdi Hershel'i etkilemeye devam edecek kimse kalmadı. Ancak Dama'nın ölümünün ardından Negan'ın durumunun bu kadar sert ve hızlı bir şekilde değişeceğini beklemiyordum. altıncı bölüm Jeffrey Dean Morgan'ın karakterinde büyük değişiklikler getirirken, Lauren Cohan'ın Maggie'si Hershel ile duygusal anlar yaşıyor ve hiç tahmin edemeyeceğim bir tehlikeyle karşılaşıyor. Negan'ın New York'taki hikayesi Dama'nın ölümünden sonra tamamen değişti. altıncı bölümü iki kısma ayırmak gerekiyor. İlk yarısı istediğimden daha yavaştı ve olaysız bir bölüm olacağını düşünmüştüm, bu da ikinci sezonun bu sonlarında hayal kırıklığı yaratmaya başladı. Ne de olsa The Walking Dead spin-off'unun ikinci sezonunun bitmesine sadece iki bölüm kaldı. Ancak bölümün son yirmi dakikası hem aksiyon açısından hem de son bölümlerin oldukça heyecanlı geçmesini sağlaması açısından işleri hızlandırdı. Jeffrey Dean Morgan'ın The Walking Dead evrenindeki Negan performansı her zaman göz dolduruyor ve karakterin liderlik rolüne geri döndüğünü görmekten büyük keyif alıyorum. Hırvatların Negan'ın Dama'nın faresini öldürdüğünü ve onları birbirine düşürdüğünü bu kadar çabuk öğrenmesini beklemiyordum. İşleri tersine çevirdi ve Negan'ın hikayesini tamamen değiştirecek bir yüzleşmeye yol açtı. Morgan'ın Negan rolündeki performansı hiç şaşmıyor ve karakterin liderlik rolüne geri döndüğünü görmekten büyük keyif alıyorum. Daha önce kurtarıcıların lideri olarak gördüğümüzden çok daha farklı. Negan bu bölümde Lucille'in el değiştirdiği bir kavganın ardından Hırvat'ı sürgüne gönderiyor. Dama'nın ölmesi ve Hırvat'ın kovulmasıyla Negan artık gruplarının lideridir ve New York'taki en güçlü kişi haline gelmiştir. Ancak artık bir zamanlar olduğu gibi çılgın bir katil değildir ve Negan tarihçiye eskiden nasıl korkuyla hükmettiğini anlatır. Not: Ginny ve Negan yeniden bir araya gelir, Ginny Negan'a silah doğrultur ve Negan'ın hayatı için endişelenmesine neden olan bir yaradan dolayı bayılmadan önce durur. Negan'ın, belki de kurtarılmaları gereken şey bendim, dediği dokunaklı bir cümle aklımda kaldı. Negan'ın ailesini adaya varır varmaz, karısı ve çocuğuyla hiç konuşmadan geri gönderme kararıyla bağlantılı. Ondan uzakta olmak onları güvende tutuyor ki bu inanılmaz derecede trajik. Negan yıllardır değişmiş bir adam ama ailesi için yeterince iyi olduğuna inanmıyor. Maggie bir ayıyla dövüşüyor ve Hershel ile duygusal bir konuşma yapıyor. Maggie'nin hikayesi hakkında, odadaki file değinmeden yorum yapmanın bir yolu yok. The Walking Dead ve yan dizileri daha önce de farklı nedenlerle hayvanları kullandı. Rick Grimes ve grubu bir noktada kuduz köpeklerle savaşmak zorunda kalmış, Andrew Lincoln'un karakteri daha sonra özel anlamı olan bir geyikle karşılaşmıştı.
Serinin en son hayvan kullanımı, The Walking Dead Dead City ikinci sezonda yer aldığını gördüğümde şok olduğum korkunç bir tehdit şeklinde geliyor. Yıllarını Negan'dan nefret ederek geçirdi ama şimdi onu Brugel'in kendisini öldürme ve metanı alma planı konusunda uyarmak için çırpınıyor. Dürüst olmak gerekirse, bölümün başında bir kadın parçalanarak öldürüldüğünde, beynim doğrudan bir ayıya gitti, ancak oraya gitmeyeceklerini düşündüm. Öyle de oldu ve canavar mükemmel bir zamanda ortaya çıktı. Birinci sezonda Hershel'i çok az gördükten sonra, bu seferki genişletilmiş rolünden ve Maggie ile aralarında geçen derin konuşmalardan keyif alıyorum. Yıllarını Negan'dan nefret ederek geçirdi ama şimdi onu Brugel'in kendisini öldürme ve metanı alma planı konusunda uyarmak için çırpınıyor. Öte yandan Hershel, Dama'nın sözlerinden tamamen etkilenmiş durumda ve Maggie'nin onu uzun süredir ihmal ettiğini düşünüyor. Onun uzaklaşmaya çalışması ve hatta annesini zorla itmesiyle sonuçlanıyor ki bu beni şaşırttı. Ama Hershel dışarı çıktığında ayı da oradadır. Bunu izleyen sinir bozucu sekans, beni Maggie'nin en iyi Rick Grimes tarzında ayıya bir uzvunu kaybedebileceğine ikna etti. Neyse ki yara almadan kurtuldu ama Maggie'nin bir ayıyla dövüşmesine hazır değildim. Son olarak, Negan ve Maggie'nin daha sonra yeniden bir araya gelip önemli bilgiler paylaştığını görmekten keyif aldım ve yakında bir ekip birleşmesi gerçekleşecek gibi görünüyor. The Walking Dead Dead City ikinci sezon bölümleri her hafta pazar günleri A M C ve A M C kanallarında yayınlanıyor.